Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz çok basit, çıtı pıtı bir model, sevimli, güzel bir model. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Elite Baby. Modelimiz 5 ve 5'in katlarından oluşmakta arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben öncesinde ilmeklerimi attım, vaktinizi almak istemiyorum. 2 sıra lastik ördüm. Arka yüzden bir sırada ters örgü örüp ön yüzden modelimi örmeye hazır hale getirdim. Öncesinde şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız beraber örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzünde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeğin ikincisini ilkinin üzerinden şöyle geçirerek şöyle düz örüyorum. Tekrar ipi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin ikincisini diğerinin üzerinden şöyle geçiriyorum ve ikisini de düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz, İpi bana doğru aldım. 2 tane ters, İpi arkaya aldım. 2 tane düz, İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği ters ördüm. Tekrar ipi arkaya aldım. 2 tane düz, İpi bana doğru aldım. 2 tane ters, yani tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Model zaten iki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. İki sırada bir kendini yenileyen bir model. Şimdi bir kere kurduk ama şu an anlaşılmıyor. Bir iki kere kurmak lazım anlaşılır olması için. Tekrar kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Hemen bakın şu iki tane düzün ikincisini diğerinin üzerinden şöyle geçiriyorum ve ikisini de düz örüyorum.
İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. Tekrar 2 tane ters. İpimi arkaya aldım. 2 düz ilmeğimin ikincisini diğerinin üzerinden geçiriyorum ve ikisini de düz örüyorum. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sırada yine tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 2 tane düz. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters. İpi arkaya aldım. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi modeli bir kez daha kurduk ama bir daha kuralım istiyorum. Çok anlaşılmıyor çünkü. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrardan modeli kuruyoruz. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeğin ikincisini diğerinin üzerinden şöyle geçiriyorum ve ikisini de düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine şu ortadaki düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şu ikinci ilmeği birinci ilmeğin üzerinden geçirdim. Sol şişime geri takıp ikisini de düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka sırada yine ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters. 2 tane düz ördüm. 2 tane ters. Tekrar 2 tane düz. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 tane düz, 2 tane ters. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modeli 3 kere birlikte kurduk arkadaşlar. Yapımı anlaşılmıştır. Ben büyük bir parçada da yaptım. Şimdi onu göstereceğim size. Orada daha da iyi anlaşılacak modelin görüntüsü. Çok kolay. Bakın diğer parçada da göstereyim size. Büyük parçada ördüm. Yapımı çok kolay arkadaşlar. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. İki sırada biten bir model. Arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Bakın. Çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği, örgüye yeni başlayanların da rahatlıkla yapabileceği bir model. Bakın, bu birlikte ördüğümüz. Burada şu an tam anlaşılmayabilir. Ama model ilerledikçe, yukarıya doğru çıktıkça kendini belli eden bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu modeli nerelerde kullanırsınız? Çocuk örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter birçok yerde, bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.